Düşünce yaratıcıdır. Düşünce yaratır. Her şey düşünceyle yaratılır. İnanç ise büyük destekçidir. Hep aynı olaylarla karşılaşıyorsun çünkü değişmeyen sensin. Bunu kabul etmeyip dışarıyı da suçlama. Düşüncelerinin kalitesi yükselirse kesin olarak yaşamın da değişir. Acı kadar büyük bir fırsat yoktur. Fırsatlar geldikçe ders al ve yola dönüşümle devam et. Hiçbir olay da başına bir anda beklenilmeksizin aniden gelmez. Geçmişteki sen korkularınla onu beslemiştin, çağırmıştın. İnançlarının yönü senin kaderini belirliyor. Bazen korkulara tutunuyorsun. Bazen hastalığını seviyorsun. Bazen kaybetmeyi seçiyorsun. Aslında acı çekmeyi seviyorsun. Hayallerinin aslında gerçek olmasından bile korkuyorsun. Onları kendin baltalıyorsun. Layık görmediğin şey sana çekilemez ki. Dünya senin içinde. Herkes o nedenle dünyayı farklı algılar. Yalnızlığınla barışamadığın için hala enerjini çeken kişileri de hayatında, yaşamında tutuyorsun değil mi? Kendine işte böyle haksızlık yapıyorsun. Gerçekten içinden gelenleri yapmaya başladığında büyük bir değişimin kapısı da açılmış olacaktır. Dünya böyle, hayat böyle, insanlar böyle çünkü sen böylesin. Az ile yetin, zaten gerçek çokluk budur. Düşle ve maddeye dönüştür. Kökten değişim kalabalık ile yapılmaz. Evet, bir süre yalnız kalabilirsin. Bağımlı olduğun şey seni yok eder. Vizyon, imgelenen ve gerçek arasında bir fark yok. Bedenin yalan söylemez. Bedenin seni yansıtıyor. İç dünyanı yani. Sen kendine yardım edemiyorsan insanlar zaten sana yardım edemezler. Her şey düşlemiş olduklarının bir sonucu. Düşmanın sandığın senin eğitmenin, o sana bir şey öğretmeye geldi. Hiçbir engel senden büyük değil. İmkansız değil. Yolunu değiştir. Yine aynı sonuca gidebilirsin. Amaç sensin. Kendinden büyük amacın yok.
Birilerinden beklemek güç kaybıdır. Kendinden bekle. Daha fazlasına sahip olman, şimdi sahip olduğundan vazgeçebilmenle başlar. Sevgiyi bilmeyen şüphelenir ve endişe duyar. Her şey birbiriyle bağlantıda. Bütünden ayrı hiçbir şey yok ve olamaz. Sınırları içinden sil ve frekansını yükselt. Sorumluluğu alırsan sahip de olabilirsin. Uğraşma fazla. Vizyonunu genişlet, gerisi gelir. Tüm bilgi şimdinin içinde ve tüm olasılıklar şimdide. Sevgi bağımlı olmamaktır. Evren ve enerjiler senin hizmetinde. Benzemek, korku ve sıradanlığı seçmektir. Gelecek geçmişinin bir görüntüsüdür. O halde geçmişini serbest bırak. Anladığın kadarsın. Yenilgiyi sakın kabul etme. Onu sen yarattın, demek ki zafer de senin olabilir. Kendini aş. Aynı kalmak da korkudur. Korkarsan korkunu aşabilmen için korktuğun şey başına gelecektir. Hazırsan yardım gelir. O yardım da sensin yani. O kişi değil. Onu senin istek ve hazır olma enerjin davet etti. Kişiler vesile. Kişiler de sensin. Sen onayladığın için oldu. Olmuşlar seninle ilgili. Korkun da onay vermiş olabilir. Korkaklar rol yapar ve kendi olamaz. Kendini yenebilmelisin. En çok da. Hayatını yönetemiyorsan kendini yönetemediğin içindir. Kendini tanırsan bu dertler sana nereden geldi artık bunu da bilirsin. Dış dünya senin ruhunun enerjisinin maddeleşmiş hali. Başkasına göre zaten başka bir dünya var. Hoş olmayan olaylar seni tamamlar, sana öğretir. Tesadüf diye bir şey olamaz. O da başka bir plandan geliyor. Kurgusu geçmişte yapıldı. Anı, geleceği hatırla. Geçmişi değil. Evrenin geçmişini bile bireyin gelişimine bağlı. Sen değerlisin. Kaybediyorsan kendine inanmadığın içindir. Bir şeyin bedelini ödeyebiliyorsan o senin olabilir. Nereye gitsen yine karşına sen çıkacak. Allah isteyin vereyim der. Allah'tan büyük güç yoktur. O zaman umutsuz olmaya da hakkın yok.